Son zamanlarda izlediğim en keyifli dizilerden bir tanesi Wednesday oldu. Gerçekten harika bir dizi. Bir oturuşta izleyip bitirdiğim bu dizinin ikinci sezonu dört gözle bekliyorum ve konuşacak çok şey var bu dizi hakkında. Ama ben bunları Wednesday izlemeniz için beş sebep altında toplamak istedim. Bu videoyu izledikten sonra hoşunuza gittiyse beğenerek destek olabilir, abone olarak sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz ya da süper teşekkür edebilirsiniz diyerek videomuza geçiyoruz. Wednesday izlemek için beş sebep. bir. Hikayesi. Addams Family aslında orijinalinde bir çizgi roman serisi fakat daha sonra bin dokuz yüz altmış dörtte bir televizyon dizisi çıkıyor ve oldukça popülerleşmeye başlıyor. Fakat Addams Family'yi bugünkü haliyle ikonik hale getiren aslında doksan bir ve doksan üç yapımı olan Addams Family ve Addams Family Values isimli iki film diyebiliriz. Her ne kadar doksanlar yapımı olan bu iki filmden sonra bir sürü animasyonu yapılmış olsa da bence gerçekten bu aileyi ikonik hale getiren bu filmler. Çoğu kişi filmleri oldukça çerezlik, cheesy dediğimiz tarzda bulsa da ben çok beğeniyorum. Bence çok keyifli, çok komik, çok eğlenceli filmler. Zaten Addams Family'nin hikayesi altında yatan güzellik de burada bence. Çünkü her ne kadar oldukça korkunç, gotik bir atmosfer ve karakterleri olsa da bu bir komedi filmi aslında. iki bin yirmi iki yılı yapımı Wednesday dizisine geldiğimizde ise Addams Family ile buluşması gereken biri nihayet onlarla bir araya geldi. Tim Burton. Bu aileyle ilgili pek çok yapım görmüş olsak da Tim Burton Wednesday dizisinde Wednesday Addams karakterine odaklanmayı tercih etmiş ve ortaya harika bir spin-off çıkmış. Yaşadıkları kasabanın en garip ailesi olan Addams ailesinin kızı Wednesday normal kişilerle gittiği okullarda bir türlü barınamaz. Çünkü sinirlendiği zaman okul arkadaşlarını piranalara yem etmek gibi küçük aktiviteleri olur. Bunun üzerine zamanında ailesinin de gittiği ve Wednesday gibi garip, sıra dışı güçleri olan çocuklardan oluşan Nevermore Akademisi'nde okumaya başlar ve olaylar gelişir. Çünkü buz gibi bir sosyopat olmasının yanı sıra aynı zamanda çok zeki, kültürlü ve entelektüel olan Wednesday gittiği bu okulun bulunduğu kasabadaki garip cinayet olaylarını araştırmaya başlar ve bir seri katilin peşine düşer. Bence dizinin en güzel yanı hem klasik Addams Family ögelerine sahip çıkması hem de aynı zamanda Netflix'in günümüz gençlik dizilerine çok güzel adapte olabilmesi. Yani hiçbir şey çiğ durmuyor. Evet, yine hem mizahi hem karanlık bir tonu var dizinin ama aynı zamanda bu bir fantastik polisiye hikayesi. iki. Oyuncuları. Gerçekten dizi Şampiyonlar Ligi gibi bütün oyuncular en küçüğünden en büyüğüne bence harika seçilmiş oyuncular. Yani dizide Catherine Zeta-Jones oynuyor. Ama bence oyuncular içindeki en güzel seçimlerden biri Christina Ricci olmuş. Çünkü Christina Ricci aslında Wednesday karakterini Wednesday yapan kişi. Addams ailesinin doksanlardaki filmlerinde Wednesday karakterini çok küçükken o canlandırmıştı. Ve bu dizide bu sefer Nevermore Akademisi'ndeki bir öğretmen olarak karşımıza çıkıyor. Harika bir bence seçim olmuş bu. Tabii herkes bir yana başrol oyuncusu Jenna Ortega'yı da övmeden geçersek olmaz. Çünkü çok zor bir karakterin altından bence kalkıyor. Özellikle düşünsenize Wednesday'i ikonik hale getiren Christina Ricci ile birlikte bir dizide oynuyorsun ve onun zamanında canlandırdığı karakteri canlandırıyorsun. Bence bu çok büyük bir yük. Fakat Jenna Ortega bunun altından büyük bir ustalıkla kalkıyor. Harikaydı karakter yansıtması. Ben bayıldım. üç. Atmosferi. Wednesday dizisi nasıl oluyor bilmiyorum ama gerçekten Wednesday'in Nevermore Akademi'deki odası gibi bir dizi. Yani yarısı kapkaranlık, yarısı rengarenk. Çünkü harika bir gotik atmosfer zaten var. Gerek akademinin kendisi olsun, gerek Addams ailesi olsun, canavar olsun. Hepsinde bunu yakalamışlar. Ama aynı zamanda Wednesday'in oda arkadaşı Enid böyle saçları rengarenk olan bir kurt adam aslında. Tüm tırnakları rengarenk ojelerle dolu bir werewolf görmek dizideki o mizahi tonu çok güzel yakalanmasını sağlıyor aslında. Ben set dizaynlarını, kostümleri, yaratıkların tasarımını çok beğendim. Örneğin canavarın dandik tasarımı bence harika. Çünkü bu tür yapımlarda bazı görsel efektlerin dandik olması kasıtlı mı değil mi bilememekle birlikte bence çok güzel oluyor. <laughs> Mesela o kadar güzel bir balo sahnesi var ki hani Wednesday'in dansı zaten meşhur oldu. Her yerde karşımıza çıkıyor ama o atmosfer harika. Yani eğer gotik hikayelerden, fantastik hikayelerden hoşlanıyorsanız bence bayılırsınız atmosferine. Ben bayıldım.
Body underneath that head.
dört. Sürükleyicilik. Elbette ana hikayemiz bir seri katili bulma üzerine olunca, aslında bir dedektiflik hikayesi olunca tabii ki de bölümler akıp gidiyor. Bir sonraki bölüme direkt tıklıyorsunuz, ne olacak diye merak ediyorsunuz. Ama aynı zamanda bu dünyanın içine de sürüklüyor diyebiliriz. Wednesday karakteri zaten harika bir karakter olmuş. Yazar olmak istemesi, edebiyata merakı, felsefeye merakı, dillere merakı, İtalyanca konuşuyor, filtre kahve içenlere laf ediyor. Evet, tabii ki de hikaye bir noktada çok tahmin edilebilir bir noktaya geliyor. Ama o noktaya geldiğinde zaten artık ana hikayedense karakterlerin ne yapacağına daha fazla odaklanır halde buluyorsunuz kendinizi. Benim açımdan öyle oldu. Yani hikayenin nereye bağlanacağını az çok anlayabiliyorsunuz. Ama orada yaratılan evren size başka şeyler sunuyor ve bir sonraki sezonu çok güzel hazırlıyor. Çünkü güzel bir evren var ortada. Yani bu evrenin kurallarını tam olarak bilmiyoruz. Normal insanlarla süper güçleri olan veya değişik yaratıklar olan bu çocukların birlikte yaşadığı bu dünyanın tam olarak neresi ve nasıl bir yer olduğunu çok bilmiyoruz. Ama bu da sizi sonraki sezonlarda bu evrenin genişlemesini isterken bırakıyor aslında. Yani evet, vampirlerin, cadıların, kurt adamların gittiği bir okul fikri elbette ki yeni bir fikir değil, hiç değil hem de. Fakat karakterler bir farklılık katmaya başarıyor bence. beş. Referanslar ve geçmişe saygı. Dizide en sevdiğim şeylerden bir tanesi Edgar Allan Poe'ya dair olan göndermelerdi, referanslardı.
Bir kere okulumuzun adı Nevermore Akademi'ydi. Edgar Allan Poe on dokuzuncu yüzyılda yaşamış olan Amerikalı bir şair ve yazar, aynı zamanda kısa hikayeleri de var. Ve özellikle gotik edebiyata çok ilham olmuş birisi. Çünkü oldukça karanlık şiirleri ve hikayeleri var. Zaten Nevermore'dan meşhur şiiri Raven'dan, yani kuzgundan geliyor. Okul içinde Edgar Allan Poe'nun bir heykelinin olması, Raven etkinliğinin olması, Poe Cup düzenlenmesi gibi sayamayacağım bir sürü detay vardı. Bir sürü gönderme vardı Edgar Allan Poe'ya ve bu dünyanın atmosferine ondan daha iyi bir referans düşünemiyorum açıkçası. Aynı zamanda Addams Family'yi bu kadar popüler hale getiren doksanlar filmlerindeki sahnelere de pek çok atıf vardı. Filmde güllerin gül kısmını kesip dikenlerini saksıya koyan Morticia Addams, dizide ise gülleri bir güzel avucunda paramparça ediyordu örneğin. Veya filmde Wednesday kardeşinin ağzına bir elma koyup ona ok atmaya çalışırken dizide ise kardeşinin ağzına elma koyulduğunda onu bir şekilde kurtarıyordu. Böyle ufak ufak çok fazla önceki filmlere gönderme vardı. Bu da şunu gösteriyor bize ki Tim Burton bu evreni, bu filmleri oldukça seviyor ve onlara bir saygı duruşu yapmaktan da geri durmuyor. Wednesday bence kendi türünün en güzel örneklerinden biri olmuş. Her ne kadar Tim Burton önceki filmleri kadar onları göz önüne alırsak o kadar karanlık bir havası olmasa da ben bu tonu da sevdim. Çünkü dediğim gibi Addams Family'de aslında mizah çok daha ağırlıktadır ve Tim Burton bence bu dengeyi gayet güzel kurmuş. Aynı zamanda evet polisiye dedik, fantastik dedik, bir dedektiflik hikayesi dedik. Ama aynı zamanda bu bir arkadaşlık hikayesi ve bir gençlik dizisi olarak görülmeli. O yüzden ben bayıldım ve sonraki sezonlarını merakla bekliyorum. Uzun zamandır böyle keyifli bir gençlik dizisine bence ihtiyacımız vardı. Çok severek izledim. Siz diziyi nasıl buldunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum ve ne tür göndermeler yakaladınız? Spoiler ibaresi kullanarak yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.